Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapıyorum. İlk defa slime yaptığım için biraz heyecanlıyım tabii ki. İlk öncelikle turuncudan başlayacağım.
İnşallah tutar slime'ımız Miroş.
İnşallah.
Hepsini dökecek misin?
Evet. Oo.
Sarıyla turuncuyu karıştıracak mısın? Sadece sarı turuncu mu yapacaksın?
Sarıyla turuncuyu karıştırmayı düşünüyorum.
Tamam.
Hiç istemediğim bir renk de kahverengi.
Kahverengi çıkmaz. Açık böyle bir renk olacak şimdi. Sarıya yakın bir renk olacak.
Bitti arkadaşlar.
Evet.
Hemen buraya koyalım. En son boraksımızı dökeceğiz.
Pepet.
Açabilirsem.
Anne pepet.
Evet. Ay, abla ne yapıyor Aliço?
Kırılmasın diye şöyle yavaş açıyorum.
Anne size anne.
Sarı, evet sarı.
Umarım bal rengi olur ya da güzel başka açık bir renk. Elimin gücü de yetmiyor. Bitmek üzere bu da.
Sanki güzel bir slime olacak, öyle hissediyorum Mira.
Şu anlık bal renginde gidiyor.
Tabii ama ay ay ay.
Güzel olsun diye bir de.
Evet anne.
Şimdi biz pul almıştık yeşil ama ben ilk önce tıraş köpüğünü sıkmak istiyorum. Umarım sıkabileceğim. Ama niye sık-
Çok mu sıkılıyor? Nasıl sıkılıyor? <laughs> Sık sık.
Ya niye böyle oluyor bu ya? Elime bulaştı.
Bir şey olmaz. Zaten mahvolacak şimdi her yer.
De.
O az mı? Çok mu?
Çok oluyor arkadaşlar. Pofuduk olsun istiyorsanız çok koyun.
Anne.
Ya kim yapıyor?
Bir çalkalasaydık keşke önce. O yüzden mi olmuyor acaba? Bir saniye.
Çal. Evet arkadaşlar, annem sıktı çünkü ben sıkamadım. Şimdi karıştıracağım. Çok bol köpüklü bir şey oldu.
Sonra hangi malzemeyi ekleyeceğiz?
Ben kendime göre biraz eklemeyi düşünüyorum.
Ay Mira, rengi harika oldu. Bu kimin en sevdiği renk?
Senin.
<laughs> Evet.
Ama galiba bu slime'ın kaderi beyaz olacak.
Dur bakalım.
Aşağı bak.
Karıştır karıştır.
Evet Ayşe, sen onun kapağını kapat. Güzel bir renk olmaya başlıyor yani. Turun açık. Arkadaşlar biraz katı oldu. Bu yüzden böyle karıştırmayı düşünüyorum.
Tamam, şimdi diğer malzemelerden de koy bakalım içine. Tıraş köpüğünü fazla mı sıktık acaba Mira?
Tamam. Yok yok, bence pofuduk olacak.
Tamam.
Bunun da heh.
Çok sıkma. Karıştıralım. Az gelirse biraz daha sıkarız. Ha, bu da sarı. <laughs> Karıştır, karıştır, karıştır. Dur Aliço, dur anne.
Umarım başka bir renge dönmez slime. Bu renk.
Arkadaşlar Mira'nın dediğine göre en son boraksı koyuyormuşuz.
Evet. Çünkü başka insanlar da en son boraksı döküyor.
Tamam.
Özellikle slime yapan videolar. Şimdi bir de birazcık şu şampuandan dökeceğim. Şimdi biraz daha karıştırıyorum. Şeffaf bir şampuan.
İyice karıştırman lazım ama biliyorsun değil mi?
Evet. En sonunda simimizi ekleyeceğiz bunda. Aa, biz bebe yağını eklemedik.
Tamam, bebe, yağ, bebe yağını da ekle.
Bebe yağı da var orada. Şimdi bebe yağı nasıl açılıyor? Kolaymış açılması.
Çok dökülür bir anda. Dikkat et, yavaşça sık. <clears throat>
O zaten böyle dökülüyor.
Hı. Dök dök dök, biraz daha dök.
Avuç, avuç, avuç.
Tamam, yeterli bence.
Bence de. Yoksa belki kötü olabilir. Ben daha ilk öncelikte yapıyorum. İlk yapışım bu yüzden belki.
Güzel karıştır şimdi.
Vay. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdım. Şimdi birazcık karıştırıyorum. Birazcık daha karıştırayım.
Sim de kat istersen ama çok dökme bence.
Bence de.
Komple yemyeşil olmasın.
Evet.
Az bir şey döksen yeterli.
Çok az dökeceğim zaten.
Tamam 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 yeter.
Bence de.
Sırf sim oldu. Karıştır.
Aa! Arkadaşlar şimdi çok güzel bir slime oldu. Yakınlaştır anneciğim. Şovu gösterelim biz. Vay, çok güzel. Ten rengi bir slime oldu. O sırada sen de biraz sim dök. Anneciğim çok az oldu çünkü. Şöyle iyice karıştıralım da güzel olsun.
Yardımcı olayım mı?
Yok yok, gerek yok.
Bak orada sim kaldı.
Aa, evet.
Onları da al. Evet.
Çok güzel bir slime elde ettik. Şimdi boraks.
Bakalım boraks. Dikkat et.
Şimdi boraks. Boraksın zaten hepsini bitireceğim.
Şöyle yay üstüne gezdir. Aynen her yeri homojen karışsın.
Ana boraks iki dakikada bitti. Slime jellerimizden iki tane var. Bir tane de boraksımız. Keşke büyük olan boraksı alsaydık.
Karıştır bakalım şimdi iyice.
Wow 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 wow. Olmaya başladı. Çok boraks döktüm yere.
Evet, e, e anneciğim, elleme Aliço.
Bakın.
Aferin aşkım.
Şimdi her yeri toplayalım.
Arkadaşlar slime'ımız tam anlamıyla oldu.
Elinle karıştırabilirsin artık Mira. Dur ben kaşığı alayım oradan senin için. Evet.
Biraz yapışıyordu ama.
Ama onu oynadıkça karıştıracaksın. Güzelce karıştır. Evet bak. Gördün mü? Tam oldu.
Biraz ellerime yapıştı ama.
Ama işte o onu iyice karıştır. Birbirine geçsin aynen. Cıvık olmadı bak, gördün mü? Bak böyle tut iki elinle ayır onu. Bak gördün mü? <laughs>
Şimdi bir paraşüt yapmak istiyorum.
Simli.
Evet, evet.
Şimdi bir saniye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tam anlamıyla bir slime yaptık.
Ele yapışmıyor.
Lara'nın, evet, gördüğünüz gibi az önce çok yapışıyordu.
Evet.
Şimdi yapışmıyor. Şimdi duymadığınız kadar bir şıklatma daha yapacağım. Yakınlaştır anneciğim, yakınlaştır.
Güzel oldu değil mi?
Bitti video. Video bitti.
Simli sarı bir slime'ımız oldu arkadaşlar.
Video bitti.
Sarı gibi ten rengi, benim ten rengim.
Çok çok eğlenceli ve çok sağlıklı bir slime oldu. Evde denemenizi tavsiye ederiz.
Evet ama benim istiyorsanız beni izleyerek de yapabilirsiniz. Lina'yı da izleyerek yapabilirsiniz. Lara'yı izlemeyin, Lara cıvık yapmıştı. Paraşüt. Gel.
<laughs> Olmadı. Bir daha dene.
Şimdi bir daha deneyeceğim.
<laughs> Gel Eliçe, sen de otur yanıma anne. Gel aşkım.
Ah. Şova geçiyorum. Ben galiba paraşütün nasıl yapıldığını tam öğrenememişim. Bu yüzden yapamıyorum. Şöyle. Evet. İyice aksın. Oh ya. Şimdi birazcık bunu oynayacağım. Anneciğim bunu koymak için bir de kap lazım.
Tamam var. Onu koymak için kap.
Büyük bir kap vardır inşallah. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi çok ama çok seviyorum. Slime'ımız da enfes oldu. Yemek gibi oldu. Bakar mısınız?
Valla ben de oynayacağım şimdi Mira birazcık. <laughs> Evet.
Aa!
Çok, çok güzel oldu.
Bir dahakine oynarsın.
Bak az malzeme kullandık. Kocaman slime'ımız oldu, gördün mü?
Evet. Ayrıca bir de pofuduk olmasının sebebi arkadaşlar çok fazla tıraş köpüğü döktük.
Tamam.
Siz de istiyorsanız evde öyle yapın. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi çok ama çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.